Binbir Gece Masalları. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 543. Gece. Ben bu başıma gelen şeylerin ne olduğunu bir türlü anlamıyor ve Allah'ın takdirine uyuyordum. Sonra bu kadar düşünmeye lüzum da yoktu. Zira ben karıma nispetle çok yaşlıydım. Ve kimin evvel, kimin sonra öleceği ise sadece Allah'ın bileceği şeydi. Böyle düşünerek teselli bulmaya çalıştım. Fakat kader burada da bana yardımcı olmadı. Birkaç gün sonra karım hastalandı ve 3 gün içinde öldü. Bunu duyan, beni seven herkes evime gelip karım için taziyeye ve kendim için de teselliye başladılar. Hatta beni çok seven Melik Hazretleri bile evime gelerek beni teselli etmeye çalıştı. Nihayet adetleri veçhiyle karımı bütün mücevherleri ve en yeni elbiseleriyle gasledip tabuta koydular. Beni de yanlarına alarak Mahut kuyunun ağzına götürdüler. Karımı kuyuya attıktan sonra beni omuzlarımdan bağlayıp aşağıya atacakları zaman ben kendilerinden olmadığımı, bu adetlerin yabancısı olduğumu söylemeye başladım ise de kimse bana aldırmadı. Elime 7 ekmek ve 7 desti su vererek kuyuya ittiler. İpi çözmemi ihtar ettilerse de ben buna asla iştirak etmedim. Sonra ipi kuyunun içine atarak kapağını kapayıp gittiler. Yukarıdakiler gittikten sonra nasıl bir yerde olduğumu anlamak için etrafıma bakayım dedim. Fakat karanlıktan hiçbir şey göremedim. Sadece insanın içini yakan bir leş kokusu duydum. Yanımdaki ekmeği karnım çok acıkmadıkça yememeye ve suyu da içmemeye karar verdim. 544. Gece. İçinde bulunduğum mağaranın nasıl bir yer olduğunu ancak ekmeğim noksanlaştığı sırada araştırmak aklıma geldi ve hemen yerimden kalkarak mağaranın etrafını gezmeye başladım. Birçok ölülerin üzerine basarak gayet geniş ve ölülerin bulunmadığı bir başka oda buldum. Hemen orada bulunan çok eski kemikleri bir tarafa atarak kendime oturacak bir yer yaptım. Bu şekilde 5 gün geçti. Nihayet günlerden bir gün uyurken yanımda bir gürültü duydum.
Hemen uyandım ve elime bir ayak kemiği alarak gürültünün geldiği tarafa doğru bütün kuvvetimle attım. Oradan bir hayvanın kaçtığını hissettim. Hemen onun kaçtığı tarafa doğru yürüdüm ve çok uzaklarda yıldız gibi bir ışık seçtim. Sevinçle oraya doğru yürüdüm ve burasının canavarlar tarafından açılmış bir delik olduğunu gördüm. Demek ki canavarlar bu delikten içeriye girip ölüleri yiyorlarmış. Delikten dışarıya baktığım zaman buranın dağın kenarında bir yere açılmış olduğunu müşahede ettim. Hemen delikten dışarıya çıktım. Burası şehir ile alakası olmayan ve şehirden herhangi bir kimsenin gelmesine imkan olmayan bir yerdi ve deniz kenarına inilebiliyordu. Bunu tespit ettikten sonra hemen tekrar mağaraya girdim. Ekmeğimi, suyumu, sonra da diri diri gömülenler üzerindeki mücevher ve altın gibi şeyleri bohça bohça dışarıya taşıdım. Deniz kenarına indirdim ve geçecek herhangi bir gemiyi beklemeye başladım. Bu şekilde ekmeğim bittiği zaman mağaraya giriyor ve diri diri gömülenleri öldürerek ekmek ve sularını alarak hayatımı devam ettiriyordum. Artık taze hayata dönmüştüm ve Allah'ın inayetiyle buradan sağ ve salim çıkacağım muhakkak idi. 545. Gece. Nihayet günlerden bir gün ümitsizlik içinde sahilde dolaşırken uzaktan bir geminin geçmekte olduğunu gördüm. Sanki o anda yeniden hayata kavuşmuştum. Hemen yanımda olan kefenlerden birini bir büyük sopanın ucuna taktım ve sallamaya başladım. Allah'ın öldürmediğini kul öldürmez derler. İşte beni de öldürmedi. Geminin kaptanı işaretimi görmüş olacak ki hemen sahile yanaşıp bir sandal gönderdiler. İçinde birkaç kişi olan sandal sahile yanaştığı zaman bütün eşyamı alarak gemiye gittik. Kaptan beni görünce halimden hayrete düştü ve "Ey efendi, sen kimsin ve buraya insan ayağının bastığına şahit olmadığımız bu adaya nasıl gelebildin?" diye sorunca başımdan geçenlerin hepsini teker teker anlattım. Bundan sonra geminin güvertesine kapanıp tahtalarını öptüm. Beni tekrar hayata kavuşturan Allah'ıma hamdü sena ettim. Sonra yanımda bulunan mücevherlerden bir kısmını alıp kaptana verdim ve "Kaptan efendi, sen benim sebebi hayatımsın. Beni bu dağ başından kurtardın. Bunlar sana anamın ak sütü gibi helal olsun" dedim ve kendisine vermek istedim. Fakat kaptan bunların hiçbirini kabul etmedi ve "Biz senin gibi bir felaket zedeyi ancak Allah için yardım ederiz. Hatta parası bile yoksa ona para verir, yeni elbiseler alır ve memleketine kadar götürürüz dedi. Kendisine teşekkür ettim ve bu gemi ile şehirden şehre, adadan adaya gezerek hem ticaret ettim hem de günlerden bir gün Basra'ya vardım. Basra'ya vardığım zaman elimdeki malları hemen orada sattım. Gayet çok para ile birkaç gün orada kaldıktan sonra doğruca Bağdat'a geldim ve evime yerleştim. Şimdi burada ahbaplarım ve dostlarımla birlikte yiyip içiyor ve sefamıza bakıyoruz. Ancak bu arada her memleketime gelişimde Müslüman adetince bütün borçlarımı eda ettikten sonra paramın ve malımın 40'ta birini de fakir ve fukaraya dağıtıyorum ki bununla Bağdat'ta birkaç bin aileyi geçindiriyorum demiş. Bu hikayeyi dinleyen Hamal Sendibad hayretler içinde kalmış ve evine gitmek üzere kalkmış.